Olması mümkün değildir ama faraza, eğer olsaydı, bir kimsenin ölmüş bir kuşu gözümüzün önünde dirilttiğini görsek, ne kadar şaşırır, hatta gözümüzü yalanlardık. Bu olayı da ölünceye kadar unutmazdık. Zira hayat verme hakikati bu kadar etkileyici ve şaşırtıcı bir hakikattir. Hâlbuki bizi şaşırtan, gözümüzü yalanlamamıza sebep olan ve ölünceye kadar da aklımızdan çıkmayan şey, ölmüş bir kuşun gözümüzün önünde diriltilmesinden başka bir şey değildir. Acaba ölen bir kuşu diriltmek mi daha hayret vericidir, yoksa ölü yumurtalardan hayat sahibi kuşları çıkartmak mı? Ya da ölü bir kuşu diriltmek mi daha şaşırtıcıdır, yoksa nutfe denilen su damlacıklarından hayat sahibi mahlukları yaratmak mı? Ya da ölü bir kuşu diriltmek mi daha acayiptir, yoksa çekirdek ve tohumlardan hayat sahibi olan bitki ve ağaçları yaratmak mı? Acaba bu şaşkınlığı ve hayreti niçin Allahü Teala hakkında yapmıyoruz? Hâlbuki Allahü Teala çok daha hayret verici diriltmeleri her vakit gözümüzün önünde yapmaktadır. Şöyle ki, gözümüzün önünde görüyoruz ki, hayata son derece muhalif olan maddelerden hayat fışkırmakta ve yeryüzü hayat sahipleriyle dolup taşmaktadır. Hayatı olmayan tohumlardan, çekirdeklerden, yumurtalardan ve nutfe denilen su damlacıklarından yaratılan mahluklar, hayat sahibi olmakta ve bir kısmının da ruhu bulunmaktadır. Hayatı olmayan bu maddelerin kendilerinde olmayan hayatı başkasına vermesi elbette düşünülemez. O halde gözümüzün önündeki bu hayat ancak ve ancak Hayyu Kayyum olan Allah'ın yaratmasıyla olabilir. Demek Allah'ın varlığına en büyük delillerden biri de hayat verme hakikatidir. Şimdi Allah'ı inkâra yeltenen kişiye soruyoruz. Yumurta, çekirdek, tohum ve su damlacıkları gibi en basit maddelerden hayat sahibi varlıkları yaratan ve bu maddelerden hayatı fışkırtan kimdir? Bu hikmetli tasarrufa Allah'tan başka kim fail olabilir? Acaba her şeyiyle güzel ve sevimli olan bu hayatın devamı için neler gerekli olduğunu hiç düşündük mü?
Şüphesiz bunun için binlerce sebebin bir araya gelmesi gerekli. Bunlardan birinin azlığı veya çokluğu hayatı felç edebilir. Mesela sıcaklık ve soğukluk dengesindeki ufacık bir aksaklık her şeyi yok edebilir. Isı öyle ayarlanmalıdır ki canlılar hayatlarını devam ettirebilsinler. Sıcaklığın 60 dereceyi geçmesi canlılar için ölüm çanının çalması demektir. Hayatın başka bir önemli şartı da atmosferin hayata elverişli tarzda hazırlanmasıdır. Gazların bugünkü halleriyle bir arada bulunmaları ihtimali hesap rakamlarına girmeyecek kadar küçüktür. Gazların belirli bir kaçış hızı vardır. Kafesteki kuş misali. Bu hızda azalma veya çoğalma olsa denge bozulur. Fakat onları kaçmaya zorlayan hızla atmosferde tutan yer çekimi öylesine dengelenmiştir ki kaçıp dağılmaları söz konusu değildir. Hayat için su da şarttır. Suyun kaynağı ise okyanus ve denizlerdir. Dünyamızda saniyede 16 milyon ton, senede 505 milyon kere milyon ton su buharlaşır ve rüzgarlarla dört bir yere dağılır. İhtiyaç olan bölgelere bırakılır. Sonra tekrar buharlaşıp yeryüzünden gökyüzüne çıkar. Ta ki hayat devam edebilsin. Bunca suyu buharlaştırmak için 300 bin milyar kere milyar kaloriye ihtiyaç vardır. Bunu kömürle karşılamaya kalksak 4.10 üzeri 16 ton kömüre ve Türkiye bütçesinin yüz milyarlarca misli paraya ihtiyaç vardır. İşte hayatın varlığı için bütün diğer şartları bir kenara bıraksak bile acaba bütün sebepler ihtiyar ve iktidar sahibi olsa sadece sıcaklık, atmosfer ayarı ve su teminine güçleri yeter miydi?